Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Sevgili izleyenlerim, geçtiğimiz programda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin İstanbul hayatından bir bölümü size aktarmıştık. Bugün yine İstanbul hayatında Bediüzzaman Hazretlerinin yaşadığı bazı hadiselerden söz etmek istiyorum. Ancak burada şunu da belirteyim ki Bediüzzaman Said Nursi hemen hemen bütün alimlerin ittifakıyla kendisi de seçkin bir alimdir. Bediüzzaman unvanı kendisine verilmiştir. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Hiçbir alim, hiçbir e, müçtehit, e, ondan sonra kamil insan sahabe-i kiramın seviyesine yetişemez. Onlar derslerini bizzat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan almışlardır. İnsibak dediğimiz hadise vardır. Ve hiçbir peygamberde Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluhiyetine yetişmesi mümkün değildir. Dolayısıyla bu ölçüleri muhafaza etmek kaydıyla Bediüzzaman'dan bahsediyorsak sebebi şudur: Bediüzzaman zamanımıza Kur'an'dan aldığı dersle damgasını vurmuş bir şahsiyettir. Ve tamamen dersini Kur'an'dan ve hadis-i şeriften almıştır. Dolayısıyla onu övmek bir noktada hadisleri, peygamberi, Kur'an'ı övmek manasına gelmektedir. El ulemâ veresetül enbiya, yani alimler peygamberlerin varisleridir sözü e, Peygamber aleyhissalatü vesselamın bizzat kendi sözüdür. Peygamberimiz alimleri övdüğü için biz de ona binaen alimleri sena etmekte kendimizden e, herhangi bir e, çekinme gibi bir durum hissetmiyoruz. Evet, <clears throat> İstanbul'a e, gider. Ne için gider? Halkın cehaletini, başka fakirliğini ve çeşit çeşit ihtilaflarını görür şark vilayetlerinde Van'da kaldığı sürece. Buna çare olarak e, eğitimi görür. Bir Darülfünun, Fenler Evi kurmak ister. E, Kahire'deki Ezher Camisi gibi, e, Ezher Medresesi veya üniversitesi gibi. Dolayısıyla tabii bunun devlet tarafından desteklenmesi lazım. Vali Tahir Paşa, Abdülhamid'e hitaben yazdığı mektubu yanına alarak İstanbul'a gider. Ne yazık ki İstanbul'da padişahla yüz yüze gelmeye muvaffak olamaz. Yıldız Sarayı'nın mabeyninde, yani özel kaleminde bulunan e, paşalar Said Nursi'nin padişahla görüşmesine engel olurlar.
En nihayet Çarşamba semtinde e, bir handa bir oda tutar ve kapısına burada her soruya cevap verilir fakat soru sorulmaz der. Bunun üzerine İstanbul'daki alimler ve medrese talebeleri ziyaretine gelirler. <clears throat> Ondaki ilme hayret ederler. Cenab-ı Hak ona öyle bir ilim vermiştir. Bu arada e, Abdülhamid e, yönetimi vardır. Biraz kuşkucu bir padişahtır haklı olarak. Çünkü devlete zarar verecek unsurlar gittikçe çoğalmaktadır. Bunun üzerine istihbarat teşkilatı kurar ve bir kuş uçsa bile haberdar olmanın gayreti içine düşer. Bediüzzaman Said Nursi ise e, hürriyetine son derece düşkün. Hatta ben ekmeksiz yaşarım, susuz, e, hürriyetsiz yaşayamam diyen bir şahsiyettir. Ve konuşmalarında herhangi bir kayıt olmaz. Düşüncelerini çekinmeden her e, şeyde, e, her ortamda söyle, söyler. Bunun üzerine saray bundan kuşkulanır. Yıldız Sarayı, daha doğrusu padişahın belki bundan hiç haberi yok. Fakat orada devlet bürokrasisi Said Nursi'nin bu e, şey pervasız hareketlerinden kuşkulanır. Bunun üzerine Dahiliye Bakanlığı, bu, o günün tabiriyle Zaptiye Nezareti, bir doktor, bir Rum doktorun raporuyla Bediüzzaman Said Nursi'yi Toptaşı Akıl Hastanesi'ne sevk eder. E, maksatları da ondan kurtulmaktır. Pervasız hareketlerine engel olmaktır. E, dolayısıyla <clears throat> Toptaşı Akıl Hastanesi'ne giden Said Nursi, başhekimle münazara şeklinde bir konuşması olur. Ve ona der ki, ben niçin buraya gönderildim? Bunu ben size bir anlatayım. Ondan sonra siz teşhis koyarsınız. Ve ne için İstanbul'a geldiğini, milletin hastalıklarının ne olduğunu, çaresinin ne olduğunu yani uzun uzun anlatır. Ee, doktor başhekim karşısında büyük bir dehanın olduğunun farkına varır. Hemen bir rapor yazar ve der ki, eğer Said Nursi'de zerre kadar cinnet varsa, cinnet yani delilik, akıl bozukluğu, zerre kadar cinnet varsa dünyada hiçbir akıllı adam yoktur. Bunun üzerine yazdığı raporu e, Zaptiye nezaretine gönderir.
Orada <clears throat> e, istediği şeye ulaşamamışlardır. Hedefe zaptiye nezareti. E, Nazır da Şefik Paşa'dır. En nihayet nezarette Said Nursi'nin yanına gider ve ona bazı şeyler söyler. Yani bunun <clears throat> önemine binaen birazcık bahsetmek e, istiyorum. Zaptiye nezaretindeki konuşmasından. Zaptiye Nazırı Şefik Paşa Said Nursi'ye şöyle der. Padişah sana selam eder. Bin kuruşta maaş bağlamış. Sonra da yirmi otuz lira yapacaktır. Ya sen bunları kabul et, artık konuşma, memleketine dön gibi. Cevaben Said Nursi, ben maaş dilencisi değilim. Bin lira da olsa kabul edemem. <clears throat> Kendim için gelmedim, milletim için geldim. Hem de bu bana vermek istediğiniz, hem de bu bana vermek istediğiniz rüşvet ve hakkı sukuttur. Hakkı sukut, susma, susma hakkı demek yani. Yani sen parayı al, sus, konuşma manasında ve reddediyor bunu. Ve bu meblağ günümüzün parasına çevrilirse olağanüstü yüksek bir meblağdır, paradır. Evet, <clears throat> bunun üzerine Şefik Paşa, iradeyi reddediyorsun, irade reddedilmez. Yani o zamana kadar padişah herhangi bir kimseye bir hediye, bir para gönderdiyse bu baş göz üstüne kabul etmiş. Bunun bir istisnası var. O da Bediüzzaman Said Nursi reddediyor. Ee, Şefik Paşa da şaşmış. Diyor ki irade reddedilmez. Yani padişahın gönderdiği şey reddedilmez. Cevaben Said Nursi, reddediyorum. Ta ki padişah darılsın, beni çağırsın, ben de doğrusunu söyleyeyim. Evet, bunun üzerine hiddetlenir Şefik Paşa. Der ki neticesi vahimdir. Yani senin bu halin senin başına bir bela açacak manasında. Said Nursi cevaben neticesi deniz olsa geniş bir kabirdir. Yani bunun şeysi başıma bir taş bağlayıp ağırca denize atsanız ve ben orada ölsem o deniz benim için nedir? Geniş bir kabirdir. İdam olunsam bir milletin kalbinde yatacağım. Ya tarihte böyle şeyler de var. Mesela ihtilal yapıp Menderes'i idam ettiler.
Ne ihtilal yapanlar ne de onu e, uydurma mahkemelerde mahkum edenler hiçbiri hayırla yad edilmedi. Belki lanetle yad edildi. Ama Menderes ve arkadaşları e, İmralı'da, İmralı'da kabre gömüldüler ama aslında milletin kalbine gömüldüler. Hala yaşıyorlar. Ötekilerin adı ve sanı unutuldu. İşte millete hizmet böyle bir şeydir yani. Millete hizmet unutulmaz. Millet unutmaz yani. Milletin sağduyusu vardır. Kalplerindeki hassasiyet vardır. Evet, <clears throat> İdam olunsam bu milletin kalbinde yatacağım. Hem de İstanbul'a geldiğim vakit hayatıma rüşvet vermiştim. Ne ederseniz ediniz, buna da ciddi söylüyorum. Ben isterim ki ebnai cinsimi, meslektaşlarımı ikaz edeyim. Nasıl bakın bu ikaza bakın yani. Ee, şey yapayım. Devlete intisap hizmet içindir. Ya bu sözler büyük sözler yani. Devlet kadrolarına girmek millete hizmet içindir. Yoksa maaş kapmak için değildir. Devlet kapısı maişet temini için açılmış bir kapı değildir. Ancak millete hizmet içindir. Şimdi bir başka eserinde Said Nursi bu mevzuya yine değinir. Der ki meşru medarı <clears throat> maişet, yani insanların geçimini sağlayacak meşru yol ya ziraattir, ziraat, tarım yani, veya sanattır, sanayidir veyahut ticarettir. Ee, ve maaş kapmak için orada da benzer ifade kullanılır. Devlete müracaat etmek, affedersiniz, çingeneliktir der. Ve ey memurlar, kırk sene evvel eski Said'in söylediği bu sözden <clears throat> gücenmeyinizdir. Gerçekten ihtiyaç fazlası ve istihdamı artırmak için açılan kadrolar ve ödenen paralar devletin gücünü zayıflatmaktadır. Yatırımları da aksatmaktadır. Benim şahsi kanaatim şudur, ben de bürokrasiden geldim. Ben de memur olduğum için deminki sözü söylerken rahat oldum. Ee, şimdiki memurların onda biri olsa devletin işi yine aksamadan yürür. Onun için eğitim sisteminde insanları, gençleri sanata, sanayiye, ziraate ve ticarete yönlendirecek şekilde müfredat programları hazırlanmalıdır. Evet, ne diyor? Maaş kapmak için değildir. <clears throat> Hem de benim gibi, hem de benim gibi bir adamın millete ve devlete hizmeti nasihatladır.
Din alimi olduğu için o da hüsnü tesir iledir. Nasihat iyi tesir ederse faydası var. Yoksa yok, söylenen söz boşa gider. O da hasbiliktedir. Bu da çok önemli. Söylediğiniz şeyi Allah rızası için söyleyeceksiniz. Yoksa e, işte güzel bir konuşma yaptı nasihatında veyahut ne büyük bir alimmiş derler de bundan hoşlanırsa o da Allah için değil insanlar için konuşma yapmış olur. Onun da tesiri olmaz. Evet, o da hasbiliktedir. Bu da garazsızlık ve ıvazsızlık ve terk-i menafi şahsiyedir. Son kısmını söyleyeyim. Şahsi menfaatini terk etmek iledir. Binaenaleyh ben maaşın kabulünden mazurum. Yani özürlüyüm, kabul etmiyorum. Bunun üzerine Nazır bir şey daha söyler. Yani Şefik Paşa, senin Doğu Anadolu'da neşr-i mearif olan, yani marifeti yaygınlaştırmak, eğitimi yaygınlaştırmak olan maksadın Meclis-i Vükela'da, bunlar Osmanlıca terimler, yani Vekiller Meclisi'nde, Bakanlar Kurulu'nda derdesti tezekkürdür. Yani görüşmeye de ele alınmıştır diyor. Buna da cevaben <clears throat> acaba marifi tehir, yani benim kurmak istediğim eğitim sistemini geciktirmek, maaşı tacil, maaşımı da hemen getirip vermeye çalışmak ne kaide iledir? Menfaati şahsiyemi, menfaati umumiyeyi millete tercih ediyorsunuz. Bu da çok mühim bir şey yani. Şahsi men- menfaat var, bir de menfaati umumiye millet, milletin umumi menfaati var. Eğer şahsi menfaat milletin menfaatinden öne, öne geçmişse o kişi ne yazık ki insanlıktan çıkmış demektir. Hutbe-i Şamiye namında bir hutbesi var. Yani Şam hutbesi. İleride onu da ayrıntılı olarak göreceğiz. Orada Said Nursi şunu söyler. Kimin himmeti milleti ise, yani kim milleti için gayret gösteriyorsa o tek başına küçük bir millet hükmündedir. Kimin milleti nefsi ise, yani kimin kim bütün gayretini nefsinin rahatı için gösteriyorsa o insan değildir der bunu. Tarihçiler devletlerin yükseliş ve çöküş dönemlerini incelemişler. Yani çöküşün sebebini ortadan kaldırdığınız zaman o devletler daha uzun ömürlü oluyorlar. Onun çaresini araştırmışlar. Ve vardıkları sonuçlardan bir tanesi de Bediüzzaman'ın özetle söylediği gibi bir toplum Ne zaman ki insanları, e, şahısları nefisleri için değil, milleti için çalışıyor, gayret gösteriyor, o toplum daima terakki etmiş, medenileşmiş, galebe etmiş ve güç kazanmıştır. Ne zaman ki toplumun fertleri nefis ve hevaları peşinde koşmuştur, o toplum veya o devlet pek ayakta kalamamıştır veya zayıflayıp, zayıflayıp gitmiştir. Bakın, buna en güzel örneklerden bir tanesi Osmanlı tarihidir. Osman Gazi vefat edeceği zaman oğluna bir e, vasiyette bulunur, yani nasihatte bulunur. Oğlum der, biz şöhret sahibi olmak, ülkeler fethetmek, ondan sonra kahraman olmak vesaire için yola çıkmadık. Biz ilahi kelimetullah, Allah'ın ismini yüceltmek için yola çıktık. Sen de öyle yap. Nitekim Osman Gazi'den sonra gelen e, beyler ve padişahlar bu niyette oldukları için Osmanlı Devleti üç kıtada ha, adaletle hakim olmuş. Orada yaşayan, Osmanlı topraklarında yaşayan e, şeyler, gayrimüslimler, çok din vardı. Ayrıca to- çok dil vardı. Ayrıca çok ırk vardı. Ama Osmanlı'ya karşı bir tepki göstermediler. Ve Osmanlı'nın bayrağı altında barış içinde kardeşçe yaşadılar. Ama Lale Devri'ne geldiğimiz zaman o zamanın ünlü e, şairlerinden Nedim adeta o günün, o asrın ruhunu dile getirir. Der ki gülelim, eğlenelim, kam alalım dünyadan. Yani artık şahsi çıkar, menfaat ve zevkler için insanlar yaşamaya başlamış. En güçlü olduğu bir dönemde Osmanlı Devleti e, sarsılmaya başlamış ve neticede de biliyorsunuz tarih sayfasından silinmiştir. Onun için şahsi menfaat, yani eğitimde çocukları yetiştirirken kendin için çalış ama devlet ve millet için çalış. Bu daha hayırlıdır. Ayrıca daha yüksek bir gaye ve hedef göstermek lazım gençlerimize. O da nedir? İlahi kelimetullah, Allah'ın ismini yüceltmek için çalış. Japon komutanı, <clears throat> daha önce de bahsetmiştik zannediyorum. Bir teşhisi var Müslümanlarla ilgili. Onu Bediüzzaman kitabına almış. Ben de oradan naklediyorum. Diyor, diyor ki, ne zaman diyor, Müslümanlar Kur'an'a göre amel etmişler, hareketlerini ona göre tanzim etmişler. O zaman daima galip gelmişler ve terakki etmişler. Ne zaman Kur'an'dan ellerini gevşetmişler, o zaman tedenni etmişler, geri kalmışlar ve mağlup olmuşlardır.
Bunu söyleyen Japon komutanı Müslüman da değildi. Objektif olarak meseleye bakan bir komutan ve bir tarihçiydi. Bu teşhisinin altına hepimiz imza atarız. Öyleyse yeni nesilleri, yeni gençleri insan, insanı kamil manasında yüksek bir ahlakla, yüksek bir hedefe müteveccih olarak yetiş, yetiştirmeye e, mecburuz. Bu konuda Risale-i Nur Külliyatı, İlahi Kelimetullah konusunda, Hakaiki İmani ve Kur'aniye konusunda Kur'an'dan alınan, doğrudan doğruya hadis ve Kur'an'dan alınan bizim anladığımız dilde bir rehber olabilir diye düşünüyorum. <clears throat> Nazır hiddet etti. Ben dedim, ben hür yaşamışım. Bana hiddet fayda vermez. Nafile yorulmayınız. Nazır ne demek istiyorsun diye bu işe devam ediyor. En nihayet bu sırada İttihat Terakki Teşkilatı kurulmuştur. Tabii biraz da ordu içinde bazı fikir insanları için içinde revaç bulmuştur. Ve artık saltanat değişmek üzeredir. Bediüzzaman Said Nursi bunu hisseder ve e, onlarla tabii Said Nursi devamlı gazetelerde makaleler yazdığı için onlar da bunun farkına varır ve Bediüzzaman'dan yararlanmak düşüncesiyle onunla diyaloğa geçerler. Şimdi burada revaç bulmasının sebeplerinden bir tanesi, üç temel esası öne sürerler. Bunlardan bir tanesi hürriyettir. Abdülhamid'in mecbur kaldığı istibdadına karşı hürriyeti savunurlar. Ondan sonra adalet ikinci kavram. Adalet de o zaman kurulmuş olan e, Hafiye e, teşkilatının e, bir takım yanlış hareketleri oluyor. Yani asılsız ihbarlarla masum insanlar ne yazık ki mahkum ediliyordu. Onun için diyorlar ki adalet, ondan sonra da musavat. Musavat eşitlik demektir. Tabii bu üç kavramda hakikat noktasında İslam'ın ruhuna uygun kavramlar olduğu için pek çok kişi tarafından <clears throat> revaç görmüştür. Ancak İttihat Terakki merkezini e, İstanbul'da değil, Selanik'te kurmuştur. Ve onun e, katibi umumiyesi, yani genel sekreteri de Manyeszade Refik Bey'dir. Manyeszade Refik Bey Bediüzzaman'ı Selanik'e davet eder.
Süremiz doldu. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Acaba Selanik'e gitti mi gitmedi mi? Gittiyse neler konuşuldu? Ne yaptı? Ondan sonrasını inşallah bu, bundan sonraki programımızda sizlere arz edeceğim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.